Alo, Taksim mi? Geliyoruz kanka.
Yine gaz bitti, biz göremeden E5'i, Bağcılar'da esir olduk.
Paramız bitti, biz göremeden taksimi, kızlara rezil olduk.
Duran olmadı yine, iten olmadı bizi en yakındaki benzinliğe.
Ah, yine olmadı bu gece ki inanmadım bu külüstürle semtten çıkabileceğime.
Zor durumda kaldık, yetiş be kanka. 10 liralık gaz aldık, Taksim yolunda kaldık.
Kızlar yanımda, ben geldim metrobusla. Biz iyiyiz böyle, dörde tek olduk.
Biz de Bağcılar'da köstebek olduk.
Çocukluğumu Bağcılar'da yaptım ben. Ne zaman bu semtten çıkmaya kalksam başıma gelmeyen kalmadı. Gerçi çıkmasam da öyle. Ne yapalım, kaderimiz buymuş. Her sene sonunda yeni yıla başka semte girersek hayatımız değişir dedik. Ama olmadı be. Yine Bağcılar esir olduk. Yine Bağcılar'da esir olduk. Esir olduk.